Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen bölümde bayağı bir e, mağlubiyetler yaşadık. E, üzücü mağlubiyetler yaşadık. Bakalım bu haftadan itibaren artık biraz toparlanmak istiyoruz. Karagümrük maçıyla birlikte artık toparlanmak istiyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Karagümrük Galatasaray maçına geçiyoruz bakalım. üç puanı alabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Lasagna top dışarıda çıktı. Aouar. Şimdi Ndombele. Aouar tekrar kaptırdı. Sanchez. Muslera. Abdülkerim. Torreira. Torreira Zaha. Tekrar Torreira. Abdülkerim. Ndombele. Sanchez. Ndombele. Ndombele. Sirigu kurtardı. Şimdi Kerem. Kerem'in ortası gelmedi Zaha'ya. Zaha geldi Sanchez'e. Ama olmadı. Hakim Ziyech. Ortası. Uff. Levent, Kourbelis, Muslera kurtardı. Şimdi Sanchez, Torreira, Zaha gidiyor. Zaha'dan Kerem ve gol. Kerem Aktürkoğlu'yla bir sıfır öne geçtik. Sirigu. Paletti, Zaha kaptırdı. Şimdi Veseli. Aouar. Aouar tekrar. Aouar gidiyor. Ndombele. Hakim Ziyech pası veriyor Barış Alper'e. Barış Alper. Ndombele direkten döndü. Şimdi Kerem top dışarıda. Hakim Ziyech köşe vuruşu bulacak. Kaçırdı. Yok. Ryan, Ceccherini, Braschi, tekrar Ceccherini, Icardi gidiyor. Icardi, Icardi, Icardi. iki sıfır. Çalımlaya çalımlaya gitti. iki sıfırı buldu. Barış Alper. Ndombele. Şimdi Ndombele tekrar Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'ten Kerem. Kerem'den Aouar, Ndombele, Torreira, Barış Alper ortaya yapamadı. Şimdi tekrar Ndombele, Kerem, Aouar, Zaha. üç sıfır oldu. Evet. Süpersiniz diyelim. Oyuncuları övelim. Takım gayet iyi oynuyor şu anda. Torreira, Ndombele, Zaha gidiyor. Zaha top dışarıda Zaha. Şöyle yapalım. Biraz yerlerini değiştirelim de. Tete oyuna girsin.
Lucas Torreira yerine Berkan oyuna sokalım. Eyüp Aydın da girsin. E, Turap Bülbül de girsin. Ama böyle oynarız ya. Ayşe bunun yerine de Kerem girsin. Kerem Demirbay'ı da soktuk. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yaptık bakalım. Rio, Torreira, Zaha. Oh güzel, bir sıfır. Bir de kırmızı kart da güzel geldi. Abdülkerim Muslera'ya verdi. Şimdi Abdülkerim. Barış Alper, Kerem, Berkan. Tekrar Kerem'e, Kerem geldi. Kerem'den Kerem Demirbay, u penaltı. Penaltı. Dur bir dakika. Ben burada gençlerden yana kullanacağım. Icardi sen değil de. Şu Eyüp nerede? Eyüp kullansın ya. Eyüp, Eyüp'ü kullandırtalım. Ya da şey mi kullansın? Barış Turap Bülbül kullansın. Eyüp kullanır ya. Eyüp kullanır. Eyüp gider. Penaltı verildi. Şimdi topun başında Eyüp var. Haydi Eyüp. Haydi Eyüp. Haydi Eyüp. Eyüp attı. dört sıfır oldu. Eyüp Aydın da ilk golünü atmış oldu böylelikle. Sirigu. Ali Turap. Sanchez. Eyüp Aydın. Ali Turap. Eyüp Aydın. Sanchez gidiyor. Sanchez'den Eyüp'e. Berkan. Sanchez. Ali Turap. Şimdi T T. T T'den Berkan. Berkan'dan Barış Alper. Kerem Demirbay. beş sıfır. beş sıfır oldu durum. beş sıfır. Kerem ortayı yapıyor şimdi. Kerem. Kerem Demirbay. T T. altı sıfır T T. T T ile altıyı bulduk. T T de gol atıyor. Şimdi Berkan. O bir faul daha, bir kırmızı daha. Kevin Lasagna. Evet, iki kişi kaldı. Ee, yani iki oyuncu e, atıldı Karagümrük'ten. dokuz kişi kaldılar ve maçta bitti zaten. altı sıfır yeniyoruz Karagümrük'ü. Tebrik ediyoruz takımımızı. Yani bu galibiyet gerçekten iyiydi bizim için. Ee, inşallah devamı da gelir. Ee, de böyle güzel e, seriler yapmaya devam ederiz. Evet, şimdi Sivasspor maçına geçeceğiz. Bakalım Sivasspor'u yenebilecek miyiz kendi sahamız, yani sahamızı diyorum, deplasmanda. Deplasmandaymışız. Maç Bakalım ne olacak. Evet, maça başladık. Bakalım yenebilecek miyiz Sivas'ı, hep birlikte göreceğiz. Ali Turap, Hamza. Şimdi tekrar Ali Turap. Nelson gidiyor. Nelson'dan Günay'a. Sergio Oliveira, Kaan Ayhan. Şimdi Ali Turap. Ali Turap verdi pası Tete'ye. Tete çok güzel pas. Avier. O penaltı. Penaltı. Bu sefer Hamza'ya attıralım. Hamza'ya attıralım bu sefer de. Nerede Hamza? Kaç biraz kaygılıymış ya. Kaygılı oynayacağız senin. Penaltı verildi. Topun başında Hamza var. Hamza gidiyor. Hamza kaçırdı Hamza. Hamza kaçırdı topu. Ali Şaşavro'nun tam üstüne vurdu. Nelson, Ali Turap. Ali Turap verdi pası. Şimdi Kamara. Ali Şaşavral, Sergio Oliveira. Berkan Kutlu, Avier. Kaan. Berkan, Ali Turap Bülbül, Ali Turap Bülbül, Carlos Vinicius. Şimdi Avier, Avier. bir sıfır öne geçti Galatasaray. Tamam. Şimdi Tete, Tete, Tete top dışarıda. Evet, ikinci yarıya başladık. Bakalım ikinci yarıda bakalım farka doğru gidebilecek miyiz? Ali Turap. Şimdi Carlos Vinicius Tete'ye geldi. Tete, Tete pası Carlos Vinicius hemen yine penaltı gösterdi. Yine Hamza'ya kullanacağız değil mi? Aynen, yine Hamza. Yine Hamza, bu sefer atacaksın. Bu sefer atacaksın, inanıyoruz. Bu sefer atacaksın. Haydi Hamza, bu sefer at. Lan yine kaçırdı. Lan yine kaçırdı. Hamza ne yaptın ya? İki penaltıyı harcadın, yedin. Çık o zaman. Çık. Çık o zaman Kerem girsin. İki penaltıyı yedi ya. Bildiğin iki penaltıyı yedi böyle. Tete'yi çıkartalım, Barış Alper girsin. Icardi de girsin, hadi bakalım ya. Icardi ne yapacak? Valla Ali Şaşavroğlu maçın adamı yaptık resmen. Icardi, Kerem. Kerem de Barış Alper. iki sıfır oldu Barış Alper Yılmaz. Avier, şimdi Kerem tekrar Avier'e verdi. Mertens, Mertens direkten döndü Mertens. Burak. Zaha mı? Siyah attı, siyah. iki bir oldu. Barov aman.
Günay topu kurtardı. Şimdi Nelson'a verdi. Nelson'dan Mertens. Mertens pası Barış Alper Icardi kaçırdı. Kerem Aktürkoğlu. Atak devam edecek miydi derken etmedi ve maç da bitti. iki bir ile kazandık. Şöyle yapalım. İyi oynamadık ama maçın sonucundan memnunum diyelim ve iki bir kazandık. Tebrikler. Evet, şimdi Manchester United maçına geçiyoruz. Bakalım Manchester United'ı yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu Torreira ile Kerem Demirbay'ı yer değiştirtelim. Evet, böyle oynasınlar daha iyi. Tamam, böyle oynarlar diye düşünüyorum. Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Hakim Ziyech top dışarıda. Çok tehlikeli başladık maça. Mertens. Ah, kaçırdık. Wan-Bissaka. Varane. Casemiro. Rashford. Rashford o güzel. Kaptık. Ziyech. Aurier. Aurier. Mertens kaptırdı. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Hayır. Muslera. Bravo Muslera. Bruno Fernandes. Martial kaçırdı. Mertens Ziyech. O penaltı. Penaltıyı verdi. Şimdi topun başında Icardi var. Icardi çok iyi ve bir sıfır öne geçti. bir sıfır öne geçtik. Çok güzel. Bruno Fernandes. Rashford aman. Uf. Ucuz atlattık ha. Ucuz atlattık. Garnacho aman diye çok iyi aman. Rashford, Martinez. Tekrar Rashford. Uuu. Evet, ikinci yarıya geçtik bakalım. Kapamadık. Şimdi Mason Mount. Aman diyeyim. Offside mı? Değil ya. Bence değil. Evet, değil, bir bir. Varane, Casemiro. Şimdi Rashford. Rashford'dan Bruno Fernandes. Mount kaçırdı. Bruno Fernandes. Ortası Martial kaçırdı. Oyuncu değişikliklerini yapalım bu arada. Kaan Ayhan girsin. Hakim Ziyech yerine bu arada Tete girmeli.
Akabinde Mertens'i çıkartıp Vinicius Junior'ı atabilirim belki, böyle çift forvet oynasınlar. Evans. Uf, aman aman aman. Evet, bir bir bitiyor ilk maç. Ee, en azından deplasmanda güzel bir oyun ortaya koyduk diye düşünüyorum. Hani fark yemedik en azından. Bakalım rövanşta nasıl sonuç olacak hep birlikte göreceğiz. Ee, rövanşta da inşallah, rövanşta inşallah üç puan alan taraf biz oluruz ve en azından Avrupa'da yolumuza devam etme adına bir e, umut olur diyelim. Evet, şimdi Hatayspor'la oynayacağız. Bakalım Hatay'da bir üç puanla ayrılmak istiyoruz. Evet, maça başladık. Bakalım Hatayspor'u yenebilecek miyiz? Şimdi Johansson var topun başında. Rivas kaçırdı, güzel. Abdülkerim. Serge Aurier. Ah, kaptırdı Aurier. Aurier pası kaptırdı Ömer. Şimdi Johansson. Johansson gidiyor. Aman Rivas'a, aman Ömer Faruk Beyaz attı. bir sıfır öne geçti Hatayspor. Aurier, Mertens, Seka Aurier, Zaha atamadı. Şimdi Barış Alper. Barış kaptırdı topu. Şimdi Kerem'den tekrar ama Kerem Demirbay. Şimdi Mertens'e geldi. Mertens'ten Barış Alper, ortası Ziyech gelmedi. Ndombele, yapmayın yapmayın yapmayın. Abdülkerim. Kaan Ayhan. Şimdi Barış Alper verdi. Barış Alper. Ndombele. Ziyech. Kaan Ayhan. Verdi pası Aurier'e. Ziyech. Mertens. Kaptırdı Mertens. Kaan Ayhan, Kerem Demirbay. Zaha gidiyor. Zaha'dan Mertens. Yapma Mertens. Yapma Mertens. Erce. Şimdi ortası Icardi, Zaha. Barış Alper dikti topu ama Erce kardeşler kurtardı. Şimdi Muslera. Muslera topu sahibi Abdülkerim. Ndombele pası veriyor Icardi. Icardi'den Zaha ve gol Zaha. bir sıfır, bir bir oldu, bir bir. Aman hemen de gol yedik ya.
Aa, hemen beraber galibiyet golünü ararsaydık bari. Hemen yedik ya. Neyse, ben oyuncu değişikliklerimi yine yapayım. Evet, oyuncu değişiklik haklarımızı yapalım. Torreira, sen gir Torreira. Oliveira, sen gir. Başka Kaan Ayhan sen kötüsün. Davinson Sanchez sen gir bakalım. Böyle oynayalım. Evet. Bu Cema. Cema Muslera kurtardı. Şöyle yapalım. Biraz aslında çok da iyi oynuyoruz aslında ama bayağı etkisiz kalıyoruz. Oliveira, Erce kardeşler. Biraz burada şeyler yapalım bakalım böyle. Abdülkerim. Zaha gidiyor. Zaha'dan şimdi ah Sergio Oliveira, Torreira. Torreira, Sergio Oliveira, Barış Alper, Barış Alper'den Zaha, T T. T T iki iki yaptı. Evet, güzel döneceğiz. Ama üçü de yemezsek inşallah döneceğiz. Turap Bülbül, Torreira. Şimdi Torreira kaptırdık. Sanchez. Ali Turap Bülbül, T T, Zaha. üç iki oldu durum. üç iki oldu. T T'nin bir anda oyuna girmesiyle oyunun şekli şemali değişti diyebiliriz. Bir gol bir asistlik bir katkı yaptı T T. Şimdi tekrar T T. T T. Sergio Oliveira. dört iki oldu durum. Sergio Oliveira. Evet. dört iki kazanıyoruz. Tebrikler arkadaşlar. dört ikilik bir muhteşem bir zafer elde ettik. Tebrikler. <laughs> İki defa geriye düştüğümüz maçı kazanıyoruz böylelikle. Tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Evet, şimdi rövanş müsabakasındayız. Bu sefer İstanbul'da oynanacak bu maç. Bakalım İstanbul'daki maçı kazanabilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Barış Alper, Zaha, Icardi hemen <coughs> hemen hızlıca golü bulacaktık az daha. Bulamadık ama. Şimdi o Sergio Oliveira, Hakim Ziyech. Avier gidiyor. Avier, Avier gidiyor. Hala gidiyor. Penaltı. Yine penaltı kazandık. Yine penaltı kazandık.
Penaltı yok mu? Yok artık. Allah kahretsin. <laughs> Dalot. Dalot gidiyor. Dalot'tan Antony. Antony. Hakim Ziyech. Ortası gelmedi bir türlü. Zaha. Barış Alper. Tekrar Zaha. Barış Alper. Zaha gidiyor. Zaha. Yapma Zaha. Evans. Evans. Şimdi aman. Aman yemeyelim, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İşte yeseydik o golü bayağı bir kötü olacaktı. Şimdi Sergio Oliveira, Abdülkerim, Barış Alper. Barış Alper'den Zaha. Zaha kaptırdı Zaha. Højlund, aman Abdülkerim çok güzel hamle. Şimdi Zaha gidiyor. Zaha'dan Mertens. Mertens kaptırdık. Şimdi Torreira. Torreira gidiyor. Torreira. Kaçırdı Torreira. Hakim Ziyech. Bakalım. Gerçi çok iyi oynuyoruz. Çok iyi bir oyun ortaya koyuyoruz ama maalesef ki etkili olmuyor. Sergio Oliveira. Şimdi çok güzel Torreira. Lucas Torreira bir sıfır öne geçti Galatasaray. Çok iyi. Bu çok güzel bir gol oldu. Hemen yemezsek iyi. Evet, yemedik de. Güzel. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yapalım bir kere. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Ee, Ndombele sen de gir bakalım. Javier Kaan girsin. Şöyle oynayalım bakalım. Kaan. Kaan. Şimdi Kerem. Ndombele. Kaan. Kerem Demirbay. Kaptırdık. Højlund. Aman. Çok hızlı geliyorlar. Yemeyelim. Çok iyi be. Çok iyi. Çok iyi. Biraz süpersiz diyelim bari. Moraller yükselsin bakalım ya. Bayağı. Manchester United ikinci yarı çok sağlam geliyor. Hadi bitir şu maçı. Evet. Manchester United'ı bir sıfır yeniyoruz. Çok güzel. En azından üç puanımızı kaptık. Çok güzel. Devamı da gelir inşallah diyoruz. Çok önemli bir üç puanı kaptık. Umarım devamı gelir ve Avrupa'da yolumuza devam ederiz. Evet, şimdi Trabzon maçına geçiyoruz. Bakalım Trabzon'da üç puanı alabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak? Bekleyip göreceğiz. Uuu. Denswil. Onuachu. Tekrar Denswil. Mauner. Aman. Abdülkerim. Uf. Abdülkerim ne biçim hata yaptın ya.
İkinci yarıya başladık. Mertens, Tete kaptırdık. Denswil, Denswil'den Mendy, Visca, Onuachu, Meunier, uf Pepe. Lan ikiyi de yedik ya. Gol geçerli diyor. Nedir ya? Bir yenemiyoruz ya. Şöyle yapsak. Sen yerine iyi girsin bakalım da şöyle bir de şöyle oynasın bakalım. Hı. Kerem, şimdi Tete. Kerem tekrar. Kerem'den Sanchez. Uf, Sanchez iki bir. Hadi bir gol daha bulursak güzel olur. Ki bulamadık. Evet. Trabzon maçını ne yazık ki kaybediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.